Ee, yine şey gitti. Devam kanka, devam. Heh, tamam. İnşallah şey açmışlardır. Açılmışlar arkadaşlar. Hemen canlı yayında çekelim işte. Hızlı bir şekilde. Heh, tamamdır. Tamam. Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar canlı yayında. Tabi arkadaşlar siz de abone olun, like atın arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar sizinle beraber Brawl Stars oynarız, Minecraft. Gerçekten oynarız arkadaşlar. Hemen biz maçlarımızı şey yapalım. Evet. Hı hı. Şey oyunun sesini kapatalım isterseniz arkadaşlar.
Another day, another dollar.
Oyunun sesini kapatalım. Tamam. beş dakikalık hadi oynayalım arkadaşlar. beş dakika diyorum işte, oynayalım adam akıllı. Yok, ben bunu oynamayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt Cordelius'u biz başlayalım. üç büyük büyük Cordelius satmak istiyorum. Cordelius'u çok seviyorum. Evet. Aynen oyun oldu diyorum ben de. İnşallah ölmem diyecektim. Arkadaşlar bir hafif oyun kastı. Keşke kasmasaydı. Kanka dal. Aha. Amber üzgünüm. Aldım Amber. Tamam. Yes. Attık arkadaşlar. Şunu şöyle atalım. Şey oyunun şeyini göremiyorum da yürüme şeyini. Hayır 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 hayır. Ha. Ya. No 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 guys please no. Evet evet. Evet. Çabuk hadi çabuk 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 çabuk.
İnşallah birisini aldım içine şimdi. Aldım da. Yanlış bir hareketle aldım ama. Hadi Max, hadi Max, hadi hadi hadi. Gol, gol hadi. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni gelen arkadaşlarımız. Sizin, siz de abone olun, like atın. İsteyen olursa arkadaşlar şey yaparız. Onlarla beraber oynarız. Birisi abi sen nasılsın diyor. İyidir kardeşim, iyidir. İyiyiz biz de. Aha kutu geldi arkadaşlar. Hemen kutu açalım isterseniz. Hı hı. Videoda bir kutu. Bir tane de maç gireriz. Bugün canlı yayın az bir kısa olacak ama arkadaşlar. Olsun, bir dahakine daha, daha iyi olacak. Daha uzun canlı yayınlarımız bekler hadi. Tüh be, on elmasımızı alalım. Hayırlı olsun on elmasımız. yirmi şeyimiz oldu. Hadi başlayalım arkadaşlar. Cordelius'umuzla. Diyemedim. Arkadaşlar ekip maçları oluyor ya arkadaşlar. beşe beş mesela. Beraber canlı yayında oynarız. Siz de canlı yayınıma çıkmak istiyorsanız siz de çıkarsınız. Öyle arkadaşlar. Aa, adam Kenji'yi almış. İnşallah biz de alırız arkadaşlar Kenji'yi. Kenji'yi ben de almak istiyorum arkadaşlar. Kenji çok iyi. Arkadaşlar. Aa, dakika başı gol değil. Ben de atayım bir tane arkadaşlar. Bana da verin ya. Kenji sakin ol. Kenji abi sakin. Ya Kenji abi bana ver bana. Kenji abi bana ben ben. Ben istiyorum ben. Kenji abi ben ben ben. Ben. Ben ben istiyorum ben ben ben. Bunu bu yemedi ki onu. Heh yedi. Kenji bana ver. Kenji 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 Kenji. Kenji. Arkadaşlar bak bana adam bana ver diyor. Vermiyor. Bir tane de tekli girelim arkadaşlar. Tamam, Cordelius'la oynayalım. Burası açıldı. Tekli. Arkadaşlar kulübüme, kulübümüze gelmek isteyen varsa gelebilirler arkadaşlar. otuz otuz arkadaşlar, ben başkan yardımcısıyım. Birisini onun yanına çıkartabilirim. Siz de gelebilirsiniz. Bizimle oynamak istiyorsanız. Hadi Cordelius'a bir maç daha.
Evet. Sorun olmazsa girdim, tamam. Hı hı hı. Kim orada? Şimdi ben atı, at atmasını sevmiyorum ha. Uh, ye ye. Ye oğlum ye. Allah'ım. Lan abi nasıl ya? Gıcık oldum, bir maç daha giriyorum. Abi ya. Nasıl bu iş? Bir maç daha arkadaşlar. Acizliği oranda. Evet yani tamam. Bu sefer daha adamı kullanacağım arkadaşlar. Bot gibi oynamayacağım. Daha demin bot gibi oynadım. Haklıydım. Haklıyım, bot gibi oynadım. Şey öldüm ya. Direkt. Ay var Rafa, Rafa öldüm ya. Kanka. Abi iki taraftan gelmeyeyim bari. Kanki. Ya. Ya arkadaşlar neden kaybedip duruyorum? İyi bari iki artı aldık. Hadi bir maçta bari şey girelim. Yoksa sinirim bozuldu. Tekrar bir savaşlık gireceğim. Ağlamıyorum arkadaşlar. Sesim geliyordur inşallah yayına. Gelen gelen arkadaşlarıma sağ sağ yaz birisi. Sağ yazanlar var arkadaşlar. Sağ olun, ben de size sağ. Arkadaşlar bu ilk canlı yayınım. Nasıl yapılacağını fazla ben de iyi bilmediğim için böyle konuşuyorum. Ama daha iyi çekeceğiz inşallah. Daha demin Kenji vardı bizde be. O Duga bak. Sakin kanka. Ne kazandık. Sakin ben <laughs> oynayacağım. Paslanmışım Cordelius oynamaya oynamaya. Heh tamam. Heh kanki. Tamam güzel. Bakalım okey. Cordelius oynamaya oynamaya paslanan tek ben benim ya. Cordelius iyi oynayanlar var. Ben paslanmışım Cordelius'la. Ayıp ya. Kendimi ayıplıyorum arkadaş. Evet arkadaşlar. Bakalım.
Hadi bakalım şurada ne geliyorsa onu açalım bir. Hah şu. Şöyle gel bakayım geliyor. Geldi. Gelmez sanıyordum. Hiç gelmiyordu. Şu yıldızı da oğlum öyle şey yapacağım. Kalsın, gereksiz fazla. Benim için fazla gerekli değil arkadaşlar. Bu maçta oynayalım. <laughs> Of yine Kenji. Abi bu Kenji'leri çok seviyorum ben ya. Kenji ben de almak istiyorum ya arkadaş. Çok istiyorum çok. Aldım. Abi ne iş bu, bana ona kazanıyoruz. Arkadaşlar başka istediğiniz canlı yayın videoları varsa arkadaşlar gerçekten yazın. Biz de bakalım. Al lan bunu ben aldım lan. Al bunu ben atayım. Al. Allahu. Hadi bakalım. Al. Pi. Ya. Pardon çok pardon çok pardon. Pardon. Kenji Kenji yapma Kenji Kenji. Az bir şey kastı, az bir şey. Bunu da aldık. Nasıl iş bu? Hadi Ender. Hadi Ender Ender. Şunu şunu alalım bari ya. Sağ sağ. Evet arkadaşlar farkındayım az bir şey kastığını. Arkadaşlar bu telefonla ilk defa canlı yayın çektiğim için ufaktan bir kasıyor. Bakalım. Full ya kanki. İnternet full. Dur. Allah tamam. Çıkalım. Evet arkadaşlar canlı yayının sonuna geldik. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.